Süleyman, benim canımın parçası sultanım. Seni üzgün gördükçe kahroluyorum.
Sen Hatice'mle alakadar ol.
Bütün gün yanındaydım zaten. Güç bela gönderdim. Şimdi uyuyor, Gülfem Hatun da başucunda. Fakat bu böyle olmaz. Validemizin durumu malum. Böyle yalnız kalması beni çok üzüyor. Onun halinden anlayan, gözü gibi bakacak biri lazım.
Daye Hatun mu diyorsun?
Başka kime itimat ederiz? Varlığıyla kuvvet verir. Hem haremin işlerinde Nigar'a da destek olur. Ne dersin Süleyman? Çağıralım mı?
Nedir vaziyet Gülfem? Uyandı mı hiç?
Bir değişiklik yok. Bekliyoruz.
Sen de git uyu biraz. Dinlen. Ben buradayım.
İstesem de gözüme uyku girmiyor sultan.
Validem.
Selim, geldin demek.
Hasret kaldım sana.
Ayşem, Hafsa Sultanım. Bu nasıl bir güzelliktir böyle? Gözlerime nasıl bir sihir etti felek. Gözyaşlarımı kan eyledi ve ağlayışlarımı arttırdı felek. Aslanlar bile kahrımın pençesinden titrer iken, gözleri bir ahuya aciz kıldı beni felek.
Anne. Allah'ım sana şükürler olsun Gülfem. Gözünü açtı.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim, dualarımızı kabul eyledi. <laughs> Validem.